Mangal videomuzun devamı. Arkadaşlar şurada bir tane mangalda yakacağımız kozalağımız var ama annem bunu bana pasta gibi yakıp verse onu azıcık alıp size göstereceğim. Ateş daha çok büyüdü. Acaba göstereceğim size. Şöyle azıcık gösterebiliyor muyum? Yok. Babam gösteriyor. Neyse göstereceğim ben birazdan size. Ama şu anda çok gözüm yandı ama dayanacağım. Ya. <coughs> Bakın şu görün. Gördünüz mü bilmiyorum ama çok yanıyor şu anda. Biberlerimiz var burada. Biberleri yakacağız. Ben elimle alıp göstersem daha iyi. Başka şefimiz hazırlıyor. Burada bir tane salatamız var. Yani ben bu videoya çok özen verdim. Ben olsam bu videonun en sonunda kanalıma abone olurdum. Ay. Çok eğlenceli. Siz de evde böyle bir balkonunuz varsa yakın. Yoksa yakmayın. Ay. Bakın. Şimdi bu ateş birazdan yangına dönecek. Çok zevk ateş yakmak çok zevkli. Yani bakın siz de görün. Ben bir terlik giymişim şimdi böyle endişelendim. Gözüm de yandı. Şimdi terlik giyip tekrar oraya gideceğiz. <laughs> Arkadaşlar ben orada şaka yaptım. Sakın evde mangal yapmayın. Öyle bir şeyiniz varsa da yapın ama çok yükseltmeyin bence. Hadi bakalım geri gidiyoruz. Oo, içerisine kadar duman bakar mısınız? Yani içeriği siz dumanı görmüyorsunuz şu an ama önümü göremiyorum neredeyse.
Ay. Ya ben bunu nereden göz... Bu da değil. Ya ben bunu nereden böyle göstereceğim? O gittikçe çoğalıyor ama azıcık daha çoğalınca size göstermeyi <coughs> isterim. Şimdi ben birden şöyle azıcık şurada dinleneceğim. Burada, şurada, buraya oturacağım. Çünkü arkadaşlar çok duman var. Burada en azından saklanabilirim <laughs> dumandan. Azıcık yani duman beni boğdu. Ben de azıcık dinlenmeyi tercih ettim. Aha, dumanı şimdi göstermeliydim.
Sen yatak odasında. Oturma odasında aç.
Bakın bakın. Bakın.
Yok, yanında da kozalak var. Şimdi biraz duman yapıyor.
Ay, yuvama gidiyorum.
Birkaç peçete getirsene bana gelirken, burada göremiyorum.
Ah. Mangalcımız da var burada. Mangalcımız <coughs> gösterebilir miyiz? Bakın bu da bizim mangalcımız.
Peçete kızım birkaç tane.
Çok güzel mangal yapar. Teşekkürler mangalcı.
Afiyet olsun.
Ay nasıl dayanıyor. Baba bunu da atalım mı?
Yok. Koku yaparız.
Ay. Gözüm çok kötü yandı yani. Siz buradaki dumanı. Ah. Görmüşsünüz, ben iki saattir bunu size çekiyorum ama bunu hala beğenmeyenler var. Ben sizin için bu kadar emek harcıyorum yani siz de bizi azıcık yani beğen. Bakın babam da yoruldu zaten. Nasıl dinleyeceğini düşünüyor. Ablam peçeteyi getirdi.
Teşekkür ederim.
Hiçbir şey değil. Ben yuvama gidiyorum. Ay. Arkadaşlar. Gözüm çok kötü.